Şimdi araca koymak üzere, üzere hazırlık yapıyoruz. Motorumuz horozlardan birini kırmış, biri de dağılmış, ortalıkta yoktu. İki tane subabımız çalışmıyordu. Bundan sebep e, araç e, uzun bir rampada hararet yükseltiyordu. Ayrıca e, araç harareti normaldeyken rolantiye düştüğünde motordan böyle bir vuruntu sesi geliyordu. Sanki krank vuruyor gibi, yatak vuruyor gibi veya sıkışıyor gibi veya enjektör bir tanesi yakıtı fazla püskürtüyor gibi vesaire böyle bir tak tak vuruntu vardı. Ee, bundan sebep e, aracımızın daha önceden yaklaşık geçen sene yağ kartelinden bir tane sekman bulduk. Zincir paletinin kırık olduğunu, parçasını yağ filtresinde yakaladık. Ee, ve aracın e, komple bir bakıma ihtiyacı vardı. Ve söktük. Aracın zincirini değiştik. İna marka. Tüm itici ve tapetleri İna markayla değiştik. Aracın yağ soğutucusunu değiştik. Baskı balatasını değiştik. Efendime söyleyeyim. Yağ buhar hortumlarını komple değiştik. Ve tüm su hortumlarını değiştireceğiz zaten. Kayışları değiştik. Devir daim pompasını değiştik. Ve aracı bir güzel yıkayıp temizleyip ayrıca öndeki ve arkadaki toplam yedi tane su tapasını da değiştik. Isıtma bujileri velhasıl komple ciddi bir bakımdan geçti. Araç şu an bu şekilde göründüğü üzere. Bayağı bir uğraştık. Ve aracı artık pardon motoru artık araca bağlama zamanı geldi. Bakalım sonuç ne olacak? Evet arkadaşlar, motorumuzu yerine koyduk. Artık sağını solunu toplayacağız. Kaya gibi oldu. Bir de arkadaşlar şu ön tarafa bir süspansiyon yaptım.
Normalde burada fabrikanın koyduğu bir köpük var. Köpüğü koymadım. Bir de buradaki bizim ön travezimiz çok ince. Ufak bir kazada bizim radyatörümüz dağılıp, radyatörlerimiz dağılıp e, araç yolda kalabiliyor. Kazaya karıştığımız araçlar yoluna devam ederken biz ne yazık ki kalıyoruz. O nedenle buradaki traves sacı değiştim. Biraz daha mukavemetli saç koydum. Ve e, yem sanayinden aldığım lastiklerle de böyle bir darbe emici yaptım. Görüldüğü üzere. Gayet güzel oldu. Artık en azından ufak tefek bir kaza yaparsak radyatörümüz radyatörümüz patlamaz ve biz de yolda kalmayız. Evet, aracı toplamaya devam edeceğiz. Bakalım ilk marş nasıl olacak. Arkadaşlar motorumuzun montajını yaptık. Şimdi kaportada ufak bir değişiklik yaptık. Şuradaki trapez açımızı değiştik. Şuraya iki tane bariyer koyduk. Darbe emici. Ee, farımız kırıktı. Farımızın tamiratını yaptık. Çamurluğumuzu değiştik. Ve tamponumuzu takacağız. Ondan sonra da Bismillah deyip marş yapacağız. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar motoru topladık. İndirmeden önce ilk marş yapacağız. Hazırlan. Çalıştır. Evet. Biraz çalışsın. Göstergelerde bir şey var mı? Yok. Devire bak bakayım. Dalgalanıyor mu? Dalgalanmıyor mu? Soğuk onlar oldu. Alver yapıyor. Evet arkadaşlar, aracı biraz çalıştıracağız öyle. Kaçaklarına bakacağız. Daha sonra indireceğiz. Sanki sesinde biraz alver var gibi ama muhtemelen iticiler yeni. Onların biraz dolması gerekiyor. Bir müddet kullanımdan sonra o da keser. Evet, aracımız ilk testten geldi.
Aracın harareti ne durumda? Gel. Az geri çık. Stop et. Evet arkadaşlar, araç testten geldi. Lakin e, bir güç sorunu var. E, çalıştır bakayım arabayı. Biraz gaz ver. Şu an yapıyor mu aynısını? Ama devirde bir sıkıntı yok.
Şu an kendi kendine oynuyor.
Tamam. Kapat. Evet arkadaşlar. Aracı ben arıza tespit cihazına bağladım. Araçta yakıt basıncı düşüklüğü var. Bu sensörleri kontrol edeceğiz. Bunlardan birinden biri ya bu yakıtı fazla kaçırıyor ya da bu yanlış ölçüyor. Ee, artık bundan sonrası biz de biz onu hallederiz. Aracın performansını yerine getiririz. Evet, sökelim. Deneyeceğiz. Yedek sensörleri getir. Atölyemizde sensör bol. Artık pislik mi geldi veya bozuldu mu bilemiyorum. Değişince belli olacak. Getir sensörleri. Evet, değiştikten sonra tekrar aracı test ederiz.